Baba baba. Efendim oğlum, ne oldu? Uzaktan kumandalı arabam bozuldu. Hadi be. Kötü olmuş. Uzaktan kumandalı arabamı tamirciye götürür müsün baba? Tamirci mi? Ne tamircisi lan? Orada ben varken tamirciye mi gidilir? Baba sen ne anlarsın tamirden ya? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Benim büyük büyük dedem Osmanlı sarayında silahtar başıydı. Tamircilik benim kanımda var. Ya baba silahtar başı ile uzaktan kumandalı araba tamiri arasında nasıl bir bağ kurduğun anlayamadım. Olur mu oğlum? Her ikisi de mekanik sistem. Tamir benim işim. Tamircilik benim kanımda var. Baba senin deden aşçı değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aşçı olan dedem baba taraftan üçüncü göbek dedem. Silahtar başı olan dedemse anne taraftan ikinci göbek dedem. Bizde dede çok çok. Daha ne dedeler var bizde. Onları da ileriki video ileriki zamanlarda öğreneceksin oğlum. Vay be. Demek bizim sülalede her meslekten insan varmış. Çok renkli bir sülale. Evet evet öyle. Şimdi gevezeliği bırak da ver bakayım şu arabayı sen bana. Ama baba, arabamın akıbeti geçenki sucuklara dönmesin. Ya sen güven bana. Ver arabayı. Tamircilik benim kanımda var. Of ya. İyi al bakalım. Ha şöyle ya, biraz baba söz dinle. Ben şimdi tamire başlıyorum. Sen 10 dakika sonra gel ve arabanı sapa sağlam al oğlum. Tamam mı? Tamam baba. Ben 10 dakika sonra gelirim artık. Evet, arabamız burada. Yav bizim oğlan 4. yaşına girdiğinde aldığım araba değil mi bu yav? Allah Allah. İyi de yapmış aslında bugüne kadar kaliteli araba almışım. Bakayım. Tabii yani benden iyi bir kim bilecek yani? Benim bir tane dedem vardı herhalde. Nikola Tesla'nın yanında çıraktı ama hatırlayamadım şimdi tam. Neyse ben tamire başlayayım. Her zaman yanımda gezdirdiğim tornavidam. Evet, arabamızın altından başlıyoruz. Vidaları sökelim. Ya Allah, bismillah. Evet, birinci vidayı çıkarttık. İşte bu ikinci vidayı da çıkarttık. Güzel ilerliyoruz. Şöyle arkadaşlar. Aha çıktı. Evet dördüncü videomuz da tamam. Şimdi arabamızı açabiliriz. Bakayım. Lan son bir vida kalmış. Bunu çıkartmayı unuttuk. Bakayım. Hadi oğlum Al Hayır, şey i̇şte, Oğlum bu ne lan? Bu kablolarda neden böyle? Hangi kabloyu kesmeliyim ya? Yeşili mi kessem? Yeşili kessem patlar mı? Nasıldı? Kırmızı mıydı yeşil miydi? Yoksa siyah mıydı? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah. Açamayacağım gözümü. Cennete mi geldim, cehenneme mi? Oh, bir yere gelmemişiz. Hayattayız Allah şükür. Oh, doğru kabloyu kesmişim. Güzel. Şimdi tekerlek. Oho. Bizim oğlan dağıtmış arabayı. Çok tozlu be Neyse Şu kablolar da işe yaramıyor herhalde Bunlar artık işe yaramaz ben bunları patlamasını da bakalım Gerek yok bunlar herhalde ya şey yapalım da Tamam tamam Ee şimdi Buradaki Ne yok? Neyse Şimdi bunu ne yapıyoruz? Tamam Tamam. Sana şu soru Sorumlusun Şurada kalan Tamam. Tamam. Evet Bunlara geldim şu kabloları Tamam

oyun <laughs> dokuma. Bir de modifiye oldu bak. Arkası kalkık, öne inik bak. Şurada da kesik kablolar öyle efekt vermiş. Baba geldim ben arabayı tamir ettin mi? Ayıpsın oğlum. Ben sana ne dedim? Tamir benim işim. Al bakalım arabanı. <laughs> Baba bu ne ya? Arabayı ne ha? girmişsin <laughs> cin çarpmışa dönmüş araba cin çarpmışa <laughs> olur mu oğlum araba sektörüne yeni bir bakış açısı getirdim baksana arabaya Picasso'nun tabloları gibi insan seyretmeye dayamaz <laughs> Baba sen ne diyorsun Allah aşkına arabam mahvolmuş olmuş. arabam gitti sen sanattan ne anlarsın zaten o araba artık bir oyuncak değil. O araba artık bir sanat eseri. Ben yaptım ben. Ya baba kabahatini bastırmak için şimdi de sanat eseri diyorsun. Arabam gitti ya. Güzelim kumandalı arabam gitti ya. Allah'ım <laughs> ya Allah. Ben bu Z kuşan hiç anlamıyorum. Ne yapsak beğendiremiyoruz. Çok ukala olmuş bunlar artık. Eskiden böyle miydi be? Bir tane tahta tabancaya dünyanın en mutlu çocuğu olurduk. Ne günlerdi be? <laughs> Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğeniyorsanız like da atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. senaryo yazmayı, video çekmeyi, montaj yapmayı, video fikri bulmayı geçtim. Beni bu işte en çok zorlayan şey bu videoyu çıkarmak. Çok bilmiş baba serisinin diğer videolarını izlemek istiyorsan kanalıma bir göz atabilirsin. Çok bilmiş baba. Sizinle.